Merhaba, Rabia ben. Bugün çocuk ve gelecek üzerine konuşacağız. Çocukların meslek seçimlerinde aslında etki eden unsurları, ailelerin görevlerini, bizlerin neler yapabileceklerini konuşacağız. Şöyle başlayalım. Önce bir önceki buluşmamızda da yine her birimizin bir zamanlar çocuk olduğunu konuşmuştuk. Bunun bilincinde olarak şöyle bir şeyler söyleyelim. Sonuç olarak biz çocuklarımızla gün içinde belki etkin zaman geçiremiyoruz. Belki işimizden dolayı, belki yapmak zorunda olduklarımız bizi çocuklarla vakit geçirememeye zorluyor. Ama burada düşüneceğimiz şey şu: bize çocukken soruldu mu? Ne yapmak istersin? Nasıl bir işte çalışmak istersin? Belki hangi okulda okumak istersin? Hangi eğitimleri almak istersin diye. Birçoğumuzun cevabı herhalde hayır olur bunu düşündüğümüz zaman. Hayır olma sebebi de yine şartlar, o zamanki durum, o zamanki insanların belki çocuklarına hak ettiği değeri verememesi. Ama şimdi bizim yapmamız gereken çok güzel bir şey var. Çocuklarımıza ne istiyorsun diye sormak. Onlarla günde yarım saat, bir saat de olsa bugün neler yaptığını, bugün okulda neler işlediklerini, bugün okulda gördüğü derslerin ona acaba günlük yaşantısında bir katkısı olup olmadığını veya hangi derste çok iyi hissettiğini, hangi derse aslında daha henüz ısınamadığını, hangi dersin mantığını anlayamadığını soruyor muyuz acaba çocuklara? İşte soralım. Yani konuşalım onlarla. Onların hangi derse daha ilgili olduklarını anlayalım. Mesela bazı çocuklar beden eğitiminde kendini çok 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 iyi bedensel anlamda ifade ederken bir çocuk Türkçe dersinde okuduğu metni 3 kere de anlayamıyor, yani anlayamayabiliyor ve onu anlatamayabiliyor. Her çocuğun müzik kulağı olmayabiliyor mesela. Ama okullarda her zaman her dersten biraz biraz çocuğa ileriki yaşantısında farkındalık kazandıracak şekilde ve meslek seçiminde etkili olacak şekilde eğitimler veriliyor kurumlarda, okullarda. Ama aslında burada ailelere daha çok söz düşüyor ve ailelerin daha çok yönlendirmesine ihtiyacı var çocukların. Bu bağlamda günün bazı zamanlarında dediğimiz gibi belli vakitlerde çocuklarla aslında gün içinde neler yaptığını, gün içinde hangi aktivitelerde bulunduğunu, hangi oyunları oynadığını belki konuşursak ileriki mesleki yaşantılarında hangi mesleği seçerlerse seçsinler, onlar da kamu kurumu veya özel sektör olsun fark etmez, karşılarına gelen insanı dinlemeyi ve ona dinlediği şeyce yardımcı olmayı, her neyse yani dinlediği şey, yardımcı olmayı aslında kendine misyon edinir ve ailede aslında çocuğun da bir birey olduğunu, çocuğun da bir söz hakkı olduğunu kabul edebilirsek çocuk zaten bunun hemen farkında olacaktır ve ileriki meslek yaşantısında bunun etkileri yine sürecektir. Bir de şöyle bir şeyimiz var. Aileler kendi olmak istedikleri meslekler, mesela bir anne zamanında doktor olmak istiyormuş veya öğretmen olmak istiyormuş da olamamış belli şartlar dolayısıyla. Ama şu anda mesela çocuğundan böyle bir beklentisi var. Ama halbuki çocuğa sorsak, çocuğu izlesek, çocuğu anlamaya çalışsak belki aslında o bir beden eğitimi öğretmeni olmak istiyor ya da bir boksör olmak istiyor ya da bir voleybol koçu olmak istiyor ya da müzisyen olmak istiyor, tiyatrocu olmak istiyor. Bir sürü bir sürü daha bir sürü meslek var ve her meslek aslında her çocuğa hitap edebilir. Çünkü bu çocuk büyüdüğü zaman bütün meslekler ona hitap ettiğinden dolayı hangisine ilgisi en çoksa, hangisini aslında gerçekten istiyorsa, hangisini meslek olarak aslında yaparken onu severek yapacaksa. Çünkü hep öyle derler, yani eğer mesleğiniz hobinizse para kazanmak çok güzel olur ve hiç sıkılmazsınız. Hayatınızı idame ettirmeniz daha güzel olur. O size meslek gibi gelmez, o size bir iş gibi gelmez denir ya. Bunu sağlayacak olan yine çocuklar için, çocukluk çağında bir birey için aileler, bizler, bizlerin çocukları yönlendirmesi ve bazı şartlarda tabii ki bunu yapamıyoruz ama yaparsak eğer çocuklar gerçekten istedikleri mesleği, meslek değil, istedikleri insanı, istedikleri kendini ifade edebilme biçimini kendileri seçecekler ve mutlu olacaklardır diye düşünüyorum. Kendimize baktığımızda da aynı şekilde bir ana sınıfı okumuş veya kreş okumuş bir çocuk ilkokula geçiyor. Sonra ne yapıyor? Ortaokul, lise. Tabii ki bunların birçoğu birleşti ama yine biz hep öyle deriz ya. Lise. Ondan sonra üniversite, yüksek lisans, doktora, işte gidiyor yani. Eğitim biten bir şey değil zaten. Eğitim biten bir şey değil ama bir yerde bir böyle bitmeye yakın olduğu noktada artık meslek şekillenmeye başlıyor ya. O şekillenme aslında bizim ta çocukluğumuzdan geliyor.
İşte çocuk herkese yardım etmek isteyen bir çocuksa belki ileride sosyal hizmetler ya da herhangi bir yardım kuruluşunda çalışmak isteyen bir çocuk bilinciyle hareket edebilir. Veya işte toplumda hep olur. Bazı çocuklar çok komiklerdir ve ya bu var ya tiyatrocu olacak. Bu kesin işte şöyle Cem Yılmaz gibi espri yapacak. Şöyle şunun gibi komik olacak ya da çok güzel ağlıyor, çok güzel rol yapıyor diye biz de aslında çocuklara bir şeyler söylüyoruz ve onları yönlendiriyoruz. Bakın bundan çekinmiyoruz. Bundan çekinmiyorsak aslında çocukları dinlemekten ve onların bize anlatacakları bir şey olduğunun da farkına varmaktan çekinmeyelim. Çünkü gerçekten bize hep şey derlerdi ya, siz geleceğin cumhurbaşkanlarısınız, geleceğin öğretmenlerisiniz, geleceğin doktorlarısınız. Evet, aynen öyle. Bize belki 15 sene sonra, 20 sene sonra aranızdan birinin çocuğu bizim doktorumuz olacak. Benim çocuğumun öğretmeni olacak belki. Ya da bir çocuk gerçekten çok istediği şeyi elde ettiği zaman acaba gerçekten hayalim miydi diye sorgulayabilir. Çünkü bazen çok istediğimiz şeyler bizim hayalimiz oluyor, evet. Ama sonu hayırlı mı oluyor? Çok hayal ediyorum, şu anda ünlü bir oyuncu olacağım. Dünyaca ünlü bir oyuncu olacağım ama altı boşsa, gerekli eğitimleri almamışsam o hayale ulaşma seviyesine yükseldiğimde olmadığı zaman büyük bir hayal kırıklığına uğrarım. O yüzden mesela işte çocuğumuza sen avukat olacaksın. Sen avukat olacaksın, sen işte Türkiye'de çok iyi bir avukat olacaksın. Çocuk da diyecek ki evet ben Türkiye'nin en iyi avukatı olacağım. Ve sonra zaman, gün oraya döndüğünde çocuk bunu başaramadığı zaman böyle bir yoksunlukla baş edebilecek mi acaba? Ya da gerçekten başardığı zaman gerçekten istediğin o olduğunu mu düşünecek? Bunların hepsi, dediğim gibi hepsi, hepsi, hepsi çocukluktan. Yani 18 yaşa kadar çocuğun aldığı eğitimleri değerlendirmesiyle, ailelerin onları yönlendirmesiyle, çocuğun nerede olduğunu bilmesiyle, neden burada eğitim gördüğü ya da o okulda olduğunu bilmesiyle, okuldan çıktığı zaman ödevlerini yapma biçimiyle, ders tekrarı, mesela ders işte diyoruz çocuklara işte eve gidince 15 dakika tekrar yapın. 15 dakika tekrar yapmak sürekli onu okuyup okuyup evet ben tekrar yaptım demek değil belki. İşte bunu biz çocuklarımıza anlatacağız. O 15 dakikada, o 15 dakika tekrarda o derste neler yaşandı? Çocuk o dersi dinlerken neler hissetti? Bunların hepsini bizim de öğrenmemiz gerekiyor ve çocukların da bilincinde olması gerekiyor. Meslek seçimiyle ilgili alakalı, meslek seçimiyle ilgili diyelim.
Tabii ki birçok makaleler var. Google'a yazdığınızda birçok şey çıkacaktır. Rehber öğretmenlerimiz birçok yönlendirme yapacaktır. Ama esas görev yine dediğimiz gibi ebeveynlerin, annelerin, babaların, belki anneannelerin, babaannelerin, halaların, teyzelerin. Görev bizim. O yüzden gerçekten hani meslek seçimi. Şimdi burada şunu diyebiliriz. İşte çocuğunuz şununla ilgileniyorsa ileride doktor olmayı isteyebilir. İşte tiyatroyu çok yetkin duruyor. Evet. Çok güzel rol yapıyor. Ne bileyim işte çok güzel futbol oynuyor ve ileride çok iyi bir futbolcu olabilir. Yani çocuklara sürekli bunları söylemek, ailelere sürekli bunları söylemek veya ailelerin kendilerini buna ikna etmesi bizim çocuğumuzun gerçekten istediği mesleğe sahip olmasını gerçekleştirmeyecek. O yüzden bunu gerçekleştirebilmek için çocukları anlamalıyız, çocukları dinlemeliyiz. Kendimizi de dinlemeliyiz. Gerekirse kendimize eğitmeliyiz. Bunun üzerine biz önce kitaplar okuyup sonra o kitaplara göre çocuklarımızı karşımıza alıp onlarla konuşmalıyız. İşte seninle konuşmamız gereken önemli bir konu var. Bunu sadece hayatı boyunca yani bir kere duymuş bir insan olabilir ailesinden. Aslında bu belki her hafta yapılacak bir şey. Seninle bu hafta önemli bir şey konuşacaktık. Zamanın varsa konuşabilir miyiz? Yani gel buraya, seninle bu ders seçimlerini konuşacağız. İşte gel, sen niye bu dersten bir aldın? İşte sen üniversite sınavına gerçekten çalışmadın gibi çocukları suçlayıcı ifadeler aslında onların yine ileriki mesleklerinde çok özgüvenli olabilecekleri bir hal tavırdayken çocukları bir anda dibe sürükleyebiliriz. Ve bunu yine biz başarıyoruz yani. Bu bir başarı değil tabii ki ama yapmamalıyız. Söyleyeceklerim bu kadar bu konuyla ilgili. Umarım yine bugün de her şey çok güzel geçer. Bir önceki hafta çünkü gayet keyifliydi görüntüler. Ne kadar gitmiş olsam da görüntüler de çok güzeldi. Herkese teşekkür ediyorum. Yine burada olmamı, bana söz hakkı verilmesini sağlayan herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.